Herkese merhaba. Yeni bölüm kamera arkası fotoğrafları gelmeye başladı. İkbal cadısı Yaman'ın aklına öyle bir girecek ki Seher'i zor durumda bırakacak şeyler isteyecek. Yaman da Seher'den intikam almak için İkbal ve Zuhal'den yana tavır alacak. Masum Seher bir an evvel gözünü açsın, Yaman'ın suratına şöyle afilli bir Osmanlı tokatı atsın diyenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Son zamanlarda Seher'in yaşadığı şiddet ve aşağılama bizleri çok üzüyor. Ben ekran karşısında bunları görmeye dahi tahammül edemiyorken Seher'e bunları yaşatan Yaman gerçekler ortaya çıktığında utanmadan pişman olup yerde sürünecek. Bir takipçimin dediği gibi dil yarası kolay kolay geçmeyecek. Yaman daha önce de Seher'e tuzak kurmuştu. Seher'i hapse attırmıştı. Yaman gerçeği öğrendiğinde olanları Seher'e bir türlü anlatamamıştı. Bakalım bu sefer nasıl davranacak? Seher'e bir açıklama yapabilecek mi? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.